Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda üçgende açıortayla ilgili soruları çözeceğiz. Evet, açıortay nedir peki? Açıortay arkadaşlar simetri eksenidir. Yani açıyı iki eşit parçaya bölen doğruya biz ne diyoruz? Açıortaydır diyoruz. E, alfa ise burası da nedir? Alfadır diyoruz. Özelliğimiz nedir peki açıortayda? Açıortay doğrusu üzerinden aldığımız bir noktadan kollara çizilen bu yükseklikler ne olacaktır? Birbirine eşittir diyoruz. Sadece kollara çizilen yükseklikler eşit değil. Aynı zamanda arada kalan kol parçaları da nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir diyoruz. Burada E D uzunluğu neye eşit olacaktır? D F uzunluğuna eşittir diyoruz. Aynı zamanda B E kol uzunluğu B F nedir? Kol uzunluğuna nedir? Eşittir diyoruz. Burada açıortay olduğu gibi arkadaşlar burada da aynı zamanda ne olacaktır? Açıortay olacaktır diyoruz. Yani E D B açısı neye eşit olacaktır? B D C açısına nedir? Eşit olacaktır diyoruz. B D F açısına nedir? Eşittir diyoruz. Evet, ilk sorumuza bakarsak A B C bir dik üçgen vermiş. A C dik B C diyor. A C ile B C burası dik doksan derece. A D açıortay. Benden B E X uzunluğunu istiyor bizden. Şimdi bakıyorum. Açıortay doğrusundan bir kola yükseklik çizilmiş. Yükseklik dört. O zaman ben diğer kola da yükseklik çiziyorum. Buradaki yükseklikten olacaktır? dört olacaktır. dört beşten dolayı o zaman buradaki uzunluğumuz ne olur? üçtür diyoruz. Şimdi buraya bakıyorum. Ben buraya A dersem Pisagor bağıntısını buradan yazabiliriz arkadaşlar. Nedir? A'nın karesi artı dördün karesi on altı neye eşittir? Kök kırk birin karesi kırk bire eşittir diyoruz. Buradan A kare eşittir ne olacaktır? yirmi beşten A uzunluğu kaç? beştir diyoruz. A'yı da bulduk beş. Benden soruda x'i yani A artı üçü istiyoruz. Yani x ne olacaktı? beş artı üçten nedir? Cevap sekizdir diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Buraya baktığımız zaman yine açıortay doğrusundan bir kola yükseklik çizilmiş. Yükseklik dört. O zaman diğer kola da yükseklik kendim yine çiziyorum. Buradaki yükseklikten ne olacaktır? dört. X de burası da ne olacaktır? X olacaktır. E peki X'e buraya ne kalacaktır? on eksi X kalacaktır. Dikkat edersek dikten dik inmiş. O zaman ne vardır burada? Öklit bağıntısı vardır. Öklit bağıntısı neydi? Yüksekliğin karesi yani dördün karesi neye eşittir? Tabanlar çarpımına x çarpı on eksi x'in çarpımına eşittir diyoruz. dördün karesi on altı. X çarpı on eksi x'ten buradan x eşittir. X'e sekiz değerini yazarsak sağlayacaktır. Dolayısıyla x nedir? sekizdir diyoruz. Evet. Diğer sorumuza baktığımız zaman A B C üçgende diyor. A B A D e, boyunca diyor katlandığında diyor B noktası A C üzerindeki B üstü noktasıyla çakışmaktadır diyor. A C ile A B, A C uzunluğu A B ile altının toplamına eşitmiş. Yani katlanıyor. B noktası nereye geliyor? Buraya bir yere geliyor. Burası B üstü noktası. Ben buraya A dersem burası da ne olacaktır? A. A C A B ile altının toplamına eşit olduğu için burası da ne olacaktır? altı olacaktır diyoruz. Burası da nedir? doksan derece. B T uzunluğunda sekiz vermiş. sekiz ise burası da ne olacaktır? sekizdir. Kolları çizilen çünkü yükseklikler eşit olacaktır açıortayda. A D ne oluyor? Açıortay oluyor. Benden sonra da B üstü D C üçgen çevresi diyor. Burası B üstü D C üçgen çevresi altı, sekiz ise D C uzunluğu nedir? ondur diyoruz. Çevre ne olacaktır? altı, sekiz ve onun toplamı. O da ne olacaktır? yirmi dörttür diyoruz. Cevap C şıkkıdır. Evet, buraya baktığımız zaman A C diyor A B artı üçün toplamına eşitmiş. D noktasına bakıyorum. Açıortay doğrusundan bir kola yükseklik çizilmiş dört. Diğer kola da yükseklik kendim çiziyorum. Burası da nedir? dört. Peki A B uzunluğuna A dersek A C uzunluğu ne olacaktır? A artı üç oluyormuş. Burası A artı üç. Peki arada kalan kol parçaları eşitti. A ise burası da A olacaktır. O zaman burası ne olacaktır? üç olacaktır diyoruz. Bakıyorum üç, dörtten dolayı ne olacaktır? X uzunluğu beştir diyoruz. Evet, buraya baktığımız zaman bu soruda açıortay doğrusundan bir kola yükseklik çizilmiş. O zaman diğer kollarda yükseklik kendim çiziyorum. Burada nedir? Yükseklik çizdik. Arada kalan kol parçaları eşitti. iki ise burası da ne olacaktır? iki. yedi ise burası da ne olacaktır? Bu uzunlukta yedi olacaktır. E, geriye ne kalacaktır bu tarafa? Toplam B C on bir olması için burası nedir? dörttür diyoruz. Burasını da çizersek burada da yine açıortay vardır. Bir üçgende iki tane açıortay varsa üçüncü köşeden çizilen de açıortaydır. E dört arada kalan kol parçaları eşit. Burası da dörttür. E, A B X uzunluğu ne oldu? dört artı ikiden cevap altıdır diyoruz. Evet, iç açıortay teoremine bakalım arkadaşlar. İç açıortayda kolların oranı, yani C'nin B'ye oranı, kollar oranı C bölü B neye eşittir? Tabanların oranı X'in Y'ye oranına nedir? Eşittir diyoruz. Veyahut arkadaşlar kol taban ile orantılıdır diyebiliriz. Yani kol tabanla orantılı, yani C bölü X oranı kol taban ile orantılı B bölü Y oranı ne olacaktır? Birbirine eşittir diyoruz. Çok kullanılmamak üzere bizim bununla ilgili bir iç açıortay uzunluğu ile ilgili bir formülümüz var. İç, iç açıortay uzunluğunun karesi, yani n kare eşittir diyoruz. Kollar çarpımı B çarpı C diyoruz. Eksi tabanlar çarpımı X çarpı Y'dir diyoruz. Evet, buraya baktığımız zaman çevre A B C otuz üç vermiş, D C yedi, B D dört vermiş. Şimdi açıortayda kol taban orantılıdır. Yani kollar oranı tabanlar oranına eşit. Bakıyorum tabanlar oranı dörde yedi. O zaman kollar oranı da dört bölü yedi.
Yani dörde dört K gelirse yediye ne gelecektir? yedi K gelecektir diyoruz. E, çevre A B C otuz üçmüş. Toplayalım. dört K ile yedi K'nın toplamı on bir K artı dört ile yedinin toplamı da on bir. Neye eşittir? otuz üçe eşittir. Taraf taraf on bire böldüğümüz zaman K artı bir kalacaktır burada. on bire böldüm üç olacaktır. Buradan K uzunluğu nedir? ikidir diyoruz. K iki ise benden sonra A C X'i yani yedi K'yı istiyorum. K iki de yedi çarpı ikiden ne olacaktır? Cevap on dört olacaktır diyoruz. Evet, buraya baktığımız zaman açıortayda kol tabanla orantılıdır. Kollar oranı sekiz bölü on iki oranı var. Kollar arasındaki oran sekiz bölü on iki. Sadeleştirirsek dörde böldüm iki, dörde bölersem üç, yani iki bölü üç oranı vardır. O zaman tabanlar oranı da iki bölü üç. Yani ben A D iki K dersem D C ne olacaktır? üç K olacaktır diyoruz. Dikkat edersek A C uzunluğunu bize ne vermiş? on beş birim vermiş. Yani beş K neye eşittir? on beşe eşittir. beş K on beşe eşit ise K kaç olacaktır buradan? üç olacaktır diyoruz. Bizden sonra X'i yani üç K'yı istiyorum. E, K üçtü. üç K ne olacaktır? Cevap dokuzdur diyoruz. Buraya baktığımız zaman B E ve A D açıortay vermiş bize. B C uzunluğunu beş vermiş. Çevre A B C yirmi olduğuna göre A E bölü E D oranı kaçtır diyor bizden soruda. Şöyle yapalım. Açıortayda kol tabanla orantılıydı arkadaşlar. Öncelikle buradan bakalım. Ben buraya A, buraya B dediğim zaman A'ya A çarpı K gelirse B'ye ne gelecektir? B çarpı K gelecektir diyoruz. Açıortayda kol taban ile orantılıydı. E burada bu sefer A D açıortayına bakıyorum. A D açıortayımızda da yine kolla taban arasındaki oran dikkat edelim. A K bölü B K yani A bölü B var. O zaman burada da A bölü B olacaktır. Yani A çarpı Y dersem o zaman burası ne olacaktır? B çarpı Y olacaktır diyoruz. B C uzunluğunu beş vermiş bize. Yani burası ne? beş. E bizden neyi istiyor soruda? Bir de çevre A B C yirmi olduğuna göre diyor. Çevre A B C yirmi ise geriye ne kalacaktır? A B ile A C'nin toplamı on beş kalacaktır. Yani B K artı B Y toplamı. Şöyle yazalım. B K artı B Y toplamı neye eşittir? on beşe eşittir. A K artı A Y toplamı da A K artı A Y toplamı da neye eşit? beşe eşit. Bizden soruda neyi istiyor peki? Sorudan bizde A E bölü diyor. A E bölü E D oranı yani B bölü A oranı buradan kaçtır diyor sorumuzdan bizde. Peki buraya baktığımız zaman B K bölü B Y oranı on beş, A K bölü A Y oranı da beş. Buradan biz B parantezine aldığım zaman K artı Y, A parantezine aldığım zaman da K artı Y. Taraf tarafa oranladım. Ne olacaktı buradan? K artı Y ile birbirini götürecektir. Dolayısıyla bu da B bölü A oranı neye eşittir? on beş bölü beşten üçtür diyoruz. Cevap D şıkkıdır diyoruz. Evet, buraya baktığımız zaman yukarıdaki şekil birdeki A B C üçgen şeklindeki kağıt kesikli doğru boyunca ok yönünde katlandığında A noktası B C kenar üzerinde E, E noktası ile çakışıp şekil ikiyi oluşturmuştur diyor burada. Yani katlanıyor. Ne oluyor? A noktası B C kenar üzerindeki E noktasıyla çakışıyormuş. Şöyle katlayalım arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Yani burası nedir? E noktasına geliyormuş A noktası. Bize bir bilgi vermiş. Diyor ki üç A D diyor iki D C eşittir diyor. Ve biz A D'ye iki x dersek, A D uzunluğuna iki x dersek şuraya yazalım. iki x dersek D C ne olacaktır? üç x olacaktır diyoruz. Buraya da nedir? üç x. Peki burası iki x ne olacaktır? Burası da ne olacaktır? iki x olacaktır. Bir de arkası olduğuna göre diyor B E bölü E C oranı diyor. Bizden soruda istiyor. Bakalım B E bölü E C. Şimdi açıortayda kol tabanla orantılıdır. Diyorum ki öncelikle iki K'ya iki Y gelirse diyorum. Şöyle kırmızıyla belirtelim. iki K'ya iki Y gelirse e burası da aynı şekilde iki Y olacaktır. Çünkü katlanıyor. A E'nin üzerine geliyorsa o zaman A B B E uzunluğu eşit olacaktı. iki Y'si iki Y. Şimdi iki X'e iki Y gelirse üç X'e ne gelecektir? üç Y gelecektir diyoruz. O zaman E C uzunluğu olacaktır. Y olacaktır diyoruz. Bizden sonra da B E diyor. B E uzunluğu dediğimiz ifade iki Y bölü E C diyor. Yani Y oranı diyor. Y ile birbirini götürecektir. Cevap nedir? ikidir diyoruz. Evet, buraya baktığımız zaman A B C bir dik üçgen diyor. A B A C dik, C'de açıortay vermiş. Şimdi açıortayda kol tabanla orantılıdır. Yani diyorum ki üçe üç K gelirse diyorum beşe ne gelecektir? beş K gelecektir. Dikkat edersek bu uzunluk üç K, bu uzunluk beş K. O zaman burası ne olacaktır? dört K olacaktır değil mi? Evet. E dört K neye eşitmiş? sekize eşitmiş. O zaman K uzunluğu kaç olacaktır? iki olacaktır diyoruz. dört K sekizden K iki. Peki biz K'ya iki değerini yazalım. üç K ne olacaktır bu uzunluğumuz? altı olacaktır diyoruz. Buradan Pisagor bağıntısını yazarsak üçün karesi altının karesinden x uzunluğu ne olacaktır? üç kök beştir diyoruz. Yani x kare eşittir diyorum. üçün karesi artı altının karesinin toplamı olacaktır. Da x kare üçün karesi dokuz, altının karesi otuz altıdan x kare kırk beş, x nedir? üç kök beştir deriz. Evet, buraya baktığımız zaman A E iki A E diyor, üç E D eşit vermiş. Yani biz A E uzunluğuna iki K dersek Şuraya yazalım. A E uzunluğuna daha doğrusu üç K dersek arkadaşlar. Burası A E üç K dersek. O zaman E D ne olacaktır? iki K olacaktır diyoruz. E D'ye de iki K yazalım. E buradaki açıortaya bakıyorum. Açıortayla kol taban ile orantılıydı. Diyorum ki iki K'ya iki A gelirse üç K'ya ne gelecekti buraya? üç A gelecektir diyoruz. Bu sefer nereden bakıyoruz? Bu sefer A D açıortayına dikkat ediyorum. iki A'ya ne gelmiş? üç A. Yani ikiye üç oran var. E burada iki bölü üç oranı kolla taban arasındaki oran iki bölü üç. Burada da tabanla kol arasındaki oran iki bölü üç olacaktır. Yani altı bölü x oranı da iki bölü üçe eşittir diyoruz. İçler dışlar çarpımından iki x eşittir on sekizden. X nedir? dokuzdur diyoruz. Cevap C şıkkıdır. Evet, buraya baktığımız zaman B N iki vermiş. N C üç birim diyor. A C uzunluğu diyor kaç birimdir diyor bizden soruda. Diyoruz ki açıortayda kol tabanıyla orantılı. Yani ikiye iki x gelirse üçe ne gelecektir? üç x gelecektir diyoruz. Şimdi A B C üçgeninde Pisagor bağıntısını yazıyorum. Nedir? iki x'in karesi dört x kare artı bu uzunluk nedir? beştir. beşin karesi yirmi beş. Eşit olacaktır. üç x'in karesi nedir? dokuz x kare olacaktır. Pardon, dokuz x kare. dört x kare diğer tarafa atıyorum. beş x kare olacaktır buradan. Neye eşittir? yirmi beşe eşittir. Dolayısıyla buradan x kare eşittir nedir? beş. Yani x eşittir kök beştir diyoruz. X'e kök beş yazdığımız zaman dikkat edin A C uzunluğu yani üç x istiyorum. X kök beştir ne olacaktır? üç kök beştir diyoruz. A C uzunluğu. Cevap C şıkkıdır. Evet, şimdi dış açıortay teoremine bakalım arkadaşlar. Dış açıortayda arkadaşlar dış açıortayımız hangi tarafa bakıyor burada? Sağa bakıyor. Sağ uç köşeden başlıyorum. Küçük tabanın y'nin diyorum. Büyük tabanı oranı yani x oranı diyoruz. Y bölü x oranı neye eşit olacaktır? Kolların oranı B'nin C'ye oranına nedir? Eşittir diyoruz. Peki dış açıortay uzunluğunu bulmak istersek biz n kare eşittir diyoruz. Tabanlar çarpımı yani y çarpı x artı y diyorum. E, eksi diyorum. Tabanlar çarpımı eksi kollar çarpımı b çarpı c diyoruz. Tabi burada y bölü y x demiştik. Evet, b bölü c'ye eşittir diyoruz. Buna da ne olacaktır? Dolayısıyla y çarpı x eksi b çarpı c nedir? Dış açıortay uzunluğunu verecektir bize. Evet. Buraya baktığımız zaman üç, dört. O zaman bu uzunluk ne olacaktır? beştir diyoruz. Dış açıortayımız sola bakıyor. Sol köşeden başlıyorum. X'in diyorum. X artı dörde oranı. X bölü x artı dört. Neye eşittir peki?
üçün beşe oranla nedir? Eşittir diyoruz. üç bölü beşe. İçler dışlar çarpımından beş x eşittir diyorum. üç x artı nedir? on iki eşittir. Buradan ne olacaktır? iki x eşittir on ikiden. X nedir? altıdır diyoruz. Bu sorumuza baktığımız zaman hem iç açıortay hem dış açıortay bir arada arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Burada iç açıortayı kullanıyorum. İç açıortayda kol taban ile orantılıdır. Diyorum ki üçe üç K gelirse diyoruz. beşe ne gelecektir? beş K gelecektir diyoruz. Şimdi dış açıortay mı yazıyorum? Dış açıortay sola bakıyor. Sol taraftan başlıyorum. X'in diyorum. Yani küçük tabanın tamamına oranı, yani x artı sekiz oranı diyoruz. X bölü x artı sekiz neye eşittir? Kolların oranı üç K bölü beş K'dır diyoruz. Yani üç bölü beş oranına eşittir. İçler dışlar çarpımını yazarsak beş x eşittir üç x artı yirmi dört olacaktır. E buradan ne olacaktır? iki x eşittir yirmi dörtten x eşittir on ikidir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, buraya baktığımız zaman öncelikle burada üç B D eşittir iki D C eşitliğini vermiş bize. Yani biz burada B D'ye iki K dersek, hemen B D iki K yazarsak o zaman D C ne olacaktır? üç K olacaktır diyoruz. D C'de nedir? üç K. Şimdi dış açıortayımız hangi tarafa bakıyoruz? Sağa bakıyoruz. Sağ uç köşeden başlıyorum. Küçük taban üç K'nın üçün diyorum. Büyük tabanı oranı yani beş K oranı üç bölü beş eşittir diyoruz. Tabanlar kolların oranı, yani buradan ne olacaktır? altının x'e oranı nedir? Eşittir diyoruz. altı bölü x'e. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman üç x eşittir otuz olacaktır. Buradan ne olacaktır? X uzunluğu ondur diyoruz. Cevap B şıkkıdır. Şimdi buraya bakalım. Buradan açıortaylar vermiş. üç tane açı birbirine eşitse yüz seksen bölü üçten her bir açımız nedir? altmış, altmış, altmış olacaktır diyoruz. Öncelikle biz burada e, dış açıortay, buradaki dış açıortaya bakalım. Mavide gösterdiğim dış açıortaya bakıyorum. Nedir? Küçük parçanın C D'nin diyorum. Büyük parçaya oranı yani C B oranı neye eşittir? dört bölü altı oranına nedir? Eşittir diyoruz. dördün altı oranı. dört bölü altı oranı nedir? iki bölü üçtür. Yani biz buraya iki K dersek, C D iki K dersek tamamı üç K olacaktır. O zaman buraya ne kalacaktır? K kalacaktır diyoruz. Bu sefer ne yapacağız peki? Bu sefer şöyle yapalım. Burasını uzatıyorum. altmış ise buradaki açıda nedir? altmış derece olacaktır. Bu sefer dikkat edelim. Buradaki bir dış açıortaya bakıyorum. Buradan dış açıortay yazarsak bu sefer nedir? K'nın üç K oranı yani birin üçe oranı eşit olacaktır neye? dördün x'e oranına nedir? Eşittir diyoruz. dört bölü x'e. İçler dışlar çarpımından x ne olacaktır? dört çarpı üçten on ikidir diyoruz. Hem iç açıortay hem dış açıortay yine bir arada arkadaşlar. Önce kollar oranı, iç açıortayı kullanıyorum. Kollar oranı tabanlar oranı eşit. dört bölü altı oran var. iki bölü üç. O zaman burada da iki bölü üç oran olacaktır. iki A dersem burası ne olacaktır? üç A olacaktır diyoruz. Şimdi dış açıortayımızı yazabiliriz. Burada dış açıortayımız. Dış açıortay sağa bakıyorsa uç köşeden başlıyorum. Yani sekizin diyorum tamamına oranı. Yani sekiz artı beş A oranı. Yani beş A artı sekiz diyelim. Neye eşittir? Kolların oranı dördün altıya oranına nedir? Eşittir diyoruz. dört bölü altı. dört bölü altı ne demektir arkadaşlar? iki bölü üç demektir. Şimdi içler dışlar çarpımı. Burada yazdığımız zaman burada sekiz çarpı üç nedir? yirmi dört neye eşittir? iki ile beş A'nın çarpımı on A artı iki ile sekizin çarpımı on altı olacaktır. on altıyı da bu tarafa atarsak ne olacaktır? on A eşittir sekiz olacaktır diyoruz. on A sekizden A nedir? sekiz bölü on. Yani bizden daha doğrusu x'i istiyor. X dediğimiz ifade iki A'dır. iki A ne olacaktır? sekiz bölü beştir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Şimdi buraya bakalım. Buradaki açılar eşit vermiş arkadaşlar bize. dokuz, üç, y, x vermiş. Y artı x bölü y eksi x oranı kaçtır diyor. Uzatırsak arkadaşlar buradanki açıya ben alfa dersem burası da nedir alfa? Burada bir ters açı var. Z, alfa ise burası da ne olacaktır? Alfadır diyoruz. Dikkat edersek burada bir dış açıortay oluştu. Dış açıortayımızın olduğu yerden başlıyorum. Sola bakıyor, sol köşeden başlıyorum. Küçük tabanın x'in büyük tabanı oranı yani x artı y oranı diyoruz. X bölü x artı y neye eşittir diyoruz? Kollar oranı üçün dokuza oranla nedir? Eşittir diyoruz. üç bölü dokuz ne demektir? bir bölü üç demektir. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman üç x neye eşittir? X artı y olacaktır diyoruz. X'i bu tarafa atıyorum. Y eşittir nedir? iki x'tir diyoruz. Bizden y artı x diyor. Yani y artı x dediğimiz ifade y iki x'tir. iki x artı x'ten ne olacaktır? üç x olacaktır. Bölü diyoruz. Y eksi x, y iki x eksi x farkı da nedir? X'tir. üç x bölü x'ten oran nedir? üçtür diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır. Şimdi buraya bakalım. A B B C eşit altı altı vermiş. A C uzunluğu dört. Bize bilgi vermiş. D A C açısına biz alfa dersek, yani buradaki açıya alfa dersek, A C D açısı iki alfa oluyormuş. A C D yani buradaki açı ne? iki alfamız diyoruz. Peki biz buraya ben buraya beta dersek, İkizkenar üçgende buradaki açıdan olacaktır? Beta olacak. Dikkat edelim. iki alfa beta yüz seksen derece, o zaman burası beta var, alfa var. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? Buradaki açımızda kesinlikle alfa olacaktır diyoruz. iki alfa beta yüz seksen, iki alfa artı beta yüz seksen. Şimdi dış açıortayımız var. Sağa doğru bakıyor. Sağ uç köşeden başlıyorum. C D uzunluğuna x dersek diyoruz ki x'in diyoruz küçük tabanı x'in Tamamına oranı diyoruz. Yani x'in x artı altıya oranı neye eşittir peki? Kollar oranı dört bölü altı oranla nedir? Eşittir diyoruz. dört bölü altı. O da ne olacaktır? iki bölü üçtür diyoruz. Şimdi buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne olacaktır peki? iki x artı on ikiye neye eşittir? üç x olacaktır. E buradan ne olacaktır? X uzunluğu on ikidir diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır. Evet, buraya baktığımız zaman burada bir iç açıortay vermiş. B A D D A E açıları eşit. Ben yani alfa alfa dersem bizden E C X uzunluğunu istiyor. Burası da diyoruz ki beta olsun diyorum. İki, dikkat edersek A açısı yani buradaki açı doksan derece, yani alfa artı beta açısının toplamı nedir? doksana veriyor arkadaşlar. Burada alfa artı beta nedir? doksan derecedir diyoruz. Peki burada nasıl yapacağız biz? Buraya baktığımız zaman ben buradaki açıya teta açısı dersek alfa ile teta'nın toplamı dış açı ne olacaktır? Alfa artı teta olacaktır diyoruz. Bu sorumuza baktığımız zaman B A D D A E açılar eşit vermiş bize. Buradaki açılar ne eşit? Şimdi iç, iç açıortayı kullanalım önce. İç açıortayda kol tabanla orantılıdır. Yani ikiye K gelirse diyoruz. dörde ne gelecektir? iki K gelecektir diyoruz. Dikkat edersek burası alfa alfa dedim. Buradaki açıda beta dedik. Ne olacaktır? Burada alfa artı beta toplamı nedir? doksan derecedir. Alfa beta doksan ise alfa var. O zaman ben şurasını uzatırsak arkadaşlar şöyle. Buradaki açımız da ne olacaktır? Beta olacaktır diyoruz. Alfa beta doksan ise iki alfa iki beta yüz seksendir. O zaman burada bir dış açıortay oluştu. Dikkat edelim. Beta'ya beta. E dış açıortayımız sağa bakıyoruz. Sağ uç köşeden basıyoruz. Yani diyorum ki x'in diyorum. Şöyle maviyle gösterelim arkadaşlar. X'in tamamına oranı, yani x'in x artı altıya oranı diyoruz. Neye eşit olacaktır? K bölü iki K oranına nedir? Eşittir diyoruz. Yani bir bölü iki eşittir. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman iki x neye eşittir peki? X altı altıya eşittir değil mi? Evet. X'i diğer tarafa attım. O zaman x uzunluğu ne olacaktır? altıdır diyoruz. Bu sorumuza bakarsak aşağıdaki bir antrenman sırasına dört oyuncunun bulundukları yer şekildeki gibi A B C üçgenin üzerindeki A B C D noktalardır diyor bize soruda. B A D kırk, D A C yetmiş derece vermiş. kırka yetmiş. Peki biz burasını uzatırsak burası da ne olacaktır? yetmiş derecedir diyoruz. Bizden ne diyor soruda? Yukarıdaki açı ölçülerine göre B noktasındaki yedi numaralı futbolcu ile D noktasındaki sekiz numaralı futbolcu arasındaki mesafe, yani B ile D noktaları arasındaki mesafeyi istiyor. Yani x'i istiyor bizden soruda. D C uzunluğu on vermiş. Bir de bilgi vermiş. iki A B eşittir üç A D. Yani A B'ye biz üç K dersek burada A B üç K dediğimiz zaman A D ne olacaktır? iki K'dır diyoruz. Burası ne? iki K diyoruz. Şimdi dış açıortayımızı yazıyorum. Şöyle kırmızı ile belirtelim. Dış açıortayımıza bakıyoruz. Sağ uç köşeden basıyorum. onun on artı x oranı diyoruz. on bölü on artı x neye eşittir peki? Kollar oranı, yani iki K'nın üç K'ya oranına eşittir diyoruz. Yani iki bölü üçe. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ya da ikiler sadeleştirdiğimiz zaman beş olacaktır. on artı x neye eşittir? beş çarpı üçten on beş eşittir. Buradan nedir? X eşittir beştir diyoruz. Cevap A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitmiştir. Bir sonraki videomuzda yani üçgende kenar ortay konusunda görüşmek üzere.